Bu küçük kasabada Kurabiye adında bir kedicik, abisi Puding ve kız kardeşi Şeker'le birlikte yaşıyor. Bu kasabada birçok başka kedicik de var. Kurabiye, Şeker ve Puding. Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim. Miyav.
Miyav.
Kedicikler dalışa gidiyor.
Bir gün babaları tatlı kedicikleri bir deniz fenerinde yaşayan dedelerini ziyarete götürdü.
Hey, hoş geldiniz küçük kediciklerim.
Merhaba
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 dede.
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 <laughs>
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 Baba! <laughs>
Miyav. Sen fabrikaya gidebilirsin. Biz çocuklarla çok eğleneceğiz.
Bu harika.
Bu harika.
Harika.
Miyav, miyav,
Miyav, miyav,
Miyav, miyav,
miyav,
miyav,
miyav,
miyav.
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 Bugün okyanus çok sakin görünüyor. Bu harika. Çünkü hep birlikte deniz altında yüzmeye gidebiliriz.
Acaba dedemin bahsettiği denizaltı da ne? Nasıl olacak, ben etrafta denizaltı göremiyorum.
<laughs> Evet, hazır mısınız? Tüple dalış yapmaya gidiyoruz.
Ne yapmaya gidiyoruz?
Dalmaya gidiyoruz. Tüple suyun altına dalış yapacağız.
Ha?
Aa!
Nasıl nefes alacağız dede?
İçinde hava olan özel tüplerle nefes alacaksınız.
Suyun altında nasıl göreceğiz dedeciğim?
Özel su altı maskeleriyle.
Hareket etmek zor olmayacak mı?
Hayır, bunun için paletleriniz olacak. Üstümüze de bu gösterişli dalış kıyafetlerini giyeceğiz.
Bunun için bir sürü ekipman gerekiyor.
Neden suyun altında yüzüyoruz ki?
Evet doğru, aşağısı çok ıslak.
Çok güzel, özel ve değerli bir deniz kabuğu arıyoruz. Şuradaki kayanın yakınlarında. Sona kalan dona kalır.
Ha?
Haydi gelin çocuklar.
Ha?
Aa!
Çocuklar, sizi bekliyorum. Hadi gidelim.
Ha?
Suyun altında kedicikler kendilerini tüy gibi hafif hissediyordu.
Hmm. Hmm. <laughs> Bir deniz canavarı kuyruğumu ısırdı.
<laughs> Puding, o sadece küçük bir yengeç. Sana zarar veremez. Hadi suya gel.
Hayır, sanırım bana bu kadar dalış yetti dede.
Bence haklısın Puding. Ben de seninle kalacağım.
Suyun altında kalırsam bronzlaşamam.
Eh, tamam o zaman. Ben de gidip o güzel ve harika deniz kabuğunu tek başıma bulurum.
Tatlı kedicikler dedelerinin dürbünüyle etrafı izliyorlardı.
Vay, şu dağlara bakın. Etrafında kuşlar uçuyor.
Hey, ben de bakacağım.
Ben de.
Çetin patilerimi ver.
Hayır ver.
Hayır ver.
Daha bitirmedim. Aa,
Oo.
Aa!
aa.
Olamaz. Dedem çok üzülecek. <laughs>
<gasps> Çok iyi bir fikrim var. Tüplü dalış yaparak dürbünü arayabiliriz.
<laughs> Bu harika bir fikir. Hadi atlayın.
Dedelerinin gözü tatlı kediciklerin üzerindeydi. Onlar dalışın ne kadar harika olduğunu keşfederken keyiften dört köşeydi.
Söyleyin bakalım, dalışı sevdiniz mi?
Bence harika. Bak ne bulduk.
Muhteşem bir hazine buldum.
Ben de bu güzel deniz kabuğunu buldum.
Oo, işte bu tam da bulmak istediğim türde bir deniz kabuğu. Sizden tüplü dalış dersi mi alsam, ne yapsam? <laughs>
Ha?
Dede söylesene, neden böyle bir deniz kabuğu arıyordun ki? Bunun özelliği nedir?
Bu deniz kabuğunun içinden okyanusun bütün seslerini dinleyebilirsiniz. Çok güzeldir. Hmm. Hadi onu kulağına koy.
Tüplü dalış o kadar kolay bir şey değildir. Ama tatlı kedicikler dalmayı bir kez öğrenince deniz altında muhteşem şeyler keşfedebileceklerini gördüler.